Herkese merhabalar. Ben Aytaç. Bugün Ekim'in 20'si. Attık oltamızı. Bekliyoruz. Rast gelsin. Maalesef bereketli bir av olamadı.
O zaman bir tık daha bekle sardıysan. Bazen çünkü catfish geliyor öyle alıyor ve yatıyor.
Aa.
Evet.
Orada da bak atladık.
Sen bunu bak şimdi şöyle yapacaksın abi. O şeyden yuvadan çıkartınca sarmadan şöyle bir asıl.
Ha.
Asıl hemen. Asıl. Tamam şimdi sar bakalım. Var mı bir reaksiyon?
Şey var. Evet.
Yapıyorsun bu işi ya galiba.
Yaparım ben.
Onda balık var. Büyük mü?
Balık var bunda da. Yok.
O zaman aşağı in. Aşağıdan kaldır.
Çok kalabalık değil.
Daha ne istiyorsun ya? Tamam al işte karaya artık hayvanı. İşte bak catfish. Şöyle ipten tut kaldır bir fotoğrafını çekeyim. Şöyle güneşi de şey yapayım.
Bir daha söyle.
12 senedir Kanada'dayım. İlk sefer balık tutuşum.
İşte. Neden? Çünkü yap yap reklam yap. <laughs> Kanada balık başında bir şeydi.
Bundan sonra buradayım.
Artık buradayız.
Evet.
Hadi gel çıkartalım tombiyi. Aa, çok sevindim ya.
Ya gelip dursun, salıyoruz zaten.
Gelmesi lazım ya.
Değil mi?
Güneşe kaldık. Vay. Fıtı fıt. Bu çok hassas bir alarm olduğu için yanından geçiyorsa da şey yapıyor ama bu ısrarlı.
Biraz iyiye benziyor moruk bu.
Şey, iyi değilse de yakalanmışa <laughs> benziyor.
Çok küçük de değil bence.
Şunu sen şöyle vereyim ben sana, kamerada bozar. Deneyelim bakalım. Çok bir ümidim yok ama. Oo.
Oo, fena değil. Oo, aynı balık mı acaba?
Vallahi çok keyifli.
Evet. Aynı sıfır.
Aynen catfish.
Bunu etiketleyelim. Büyük ihtimalle aynı balık.
Bir tane var, o geliyor değil mi? İyi. Çok da yutmamış.
Merhaba.
Bu değil ya, bunun bıyıkları çok.
Bu ondan küçük.
Evet, bir tık küçük.
O zaman Sazanla ve yayınla ilk tanıştığımız yere geldik. Sular acayip çekilmiş. Ama iki tane yayıncık yakaladık. Muhtemelen yüzmüyorlardı, <laughs> sürünüyorlardı. Hava bu kadar güzelken kaçırmamak lazım. Olduğu için kartal bakışlarıyla <laughs> nasıl bekliyor? Ben sana bunu vereyim gene, bu gene kayıtta.
Bir şeyler var gibi ama.
Biraz daha tombul.
Oo.
O ne, kaplumbağa mı oğlum, o ne lan?
Bilemedim ki hiç.
Allah kahretmesin, kaplumbağa.
Harbiden ha.
Allah'ın cezası. Allah'ın cezası.
Daha önce tutmuş muydun hiç? Aa, ne kadar da güzelmiş lan.
Kanada'da tuttuğum ilk şey.
Oo.
Güzel çıkarttık. Koy hayvanı gitsin.
Şuraya bırakıyorum. Garaj yeri burası herhalde bu. Suyu aldı. Bir sakinleşmesi lazım. Evet, bakıyor.
Evet, kafayı çıkarttı.
Tamam.
Whee!
Uzadı. Böyle çekeyim mi?
Yok yok. Bir sar bakalım. Tamam. Dur abi.
Evet, var bunda.
O zaman zili çıkart, yapıştır. Gene kaldırınca önce tasmala.
Anladım.
Sar hemen. Boşunu al.
Daha yok bir şey. Ama
Var onda var. Döndüre döndüre getirdi. Döndüre. Hani bakayım.
70. Bu seninki. Aynı büyüklükte.
Eti getiriyorum.
Değil mi?
Çek çek. Bırakma. Sakin sakin. Zili çıkar.
Ha?
Zili çıkar.
Ne lan?
Zilla zil.
Ha, zil. Ya bu çekiyor.
Çek çek. Oo, sazan geldi.
Bu acayip çekiyor. Sen al bunu ya, ben çekeyim.
Sazan al, tut şunu. Tut şunu. Bunu da tut. Oo, sazan.
Ben onu kaçırırım.
Abi kaçırmayacaksın işte bak, bunu böyle gevşekliğini vereceğim kalamasını.
Onun ayarını bilmiyorum.
Bir de bu biraz duyum olmuş burada. Sazan.
Güzel çekiyor değil mi?
Sen bu arada kepçeyi de bir elinde tutacaksın.
Allah Allah.
Tabii.
Daha gelmedi diye.
Kepçeyi de açma bir daha.
Açık işte. Ha? Yormuş mu oluyorsun böyle?
Yani yormaktan ziyade iki taraftan da ısırırsak kopartabilir, çıkartabilir abi.
Anladım.
Sen emin misin bunu çekmek istemedin?
Yok sen çek.
Hayır, istediğin hikaye işte mücadele.
Evet de. Büyük değil mi bayağı?
Yani şu an büyüklüğünü kestiremiyorum da
Demin dediğin gibi oltanın aşağı inmesi lazım. Aynı indi.
kurtuldu.
Aa. Yapacak bir şey yok.
Abi işte o yüzden sana çek dedim ya, yani kaçarsa kaçar abi.
Ya ben de işte o olsaydı üzülürdüm.
Niye üzüleceksin ya?
Tabii ki kaçan balık büyük oldu. Çok güzel bir av sonu olacaktı. Spontan gelişen ve keyifli geçen bir av gerçekleştirdik. Muhtemelen denk geldiğimiz en büyük sazan kaçtı. Kaçan balık büyük olur buydu gerçekten. Davetsiz bir misafir, tosbağa. Ne mutlu ki onu da sorunsuz bir şekilde salabildik. Belki yarın bir tur daha o sazanın peşinden koşacağız.
Hop. Evet. Şunu sana teslim edeyim. Muhtemelen bir yayın hayvanını kıstık.
Hop.
Dünkü sazanın peşine geldik. Ama şimdilik sadece dünkülerden daha tombik bir tane catfish, yani yayıncık. Başka da bir şey yok. Daha hareketsiz. Tosbağa da yok. Ama bekliyoruz. Bu aralar gelmişti.
Oo, fena değil.
O sazan buraya gelmedi. Dün başladığımız spontan gelişen avımız şu şekil bitmek üzere. Dünden de bereketsiz o. <laughs> İki tane yayıncık. Bugün tosbağa da yok. Kaçan sazan da yok. Havalar güzel. Fırsat buldukça gelmek lazım. Hadi sana son kez rastgele o zaman.
Sağ ol canım benim ya.
<laughs>